Geri döndüren gördün mü geçmişi? Boşa soldurdun o nazlı gençliği. Bir avuç toprak için yor kendini dünyada. Boşa soldurdun o nazlı gençliği. Bir avuç toprak için yor kendini. Dünyada ölümden başkası yalan. Bir avuç toprak için yor kendini. Dünyada ölümden başkası yalan. Bir avuç toprak için yor kendini. Dünyada ölümden başkası yalan. Bir avuç toprak için yor kendini. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan.
Başkası yalan. Bir avuç toprak için yor kendini. Dünyada ölümden başkası yalan.
Kusura bakmayın, ormanlar yanıyorken güzel kokmuyor bana lavantalar. Umurumda hala memleket, gazeteler yalan yazar. Düşünmek falan yasak, özgürlük hayal masal.
Efendim ciğerlerimiz, kalbimiz yanıyor, ormanlarımız yanıyor. Biz de haber nöbetini sürdürüyoruz. Şimdi birçok noktada çıkan yangın kontrol altına alındı mı?
Utan, utan, utanmayan insan olur mu lan?
Aman aman.
Altın bir madalyon gibi taşınmalı vicdan. Tek kıvılcımdan nasıl yanarsa koca orman. Unutmazlar, unutmayız, unutmam.
İnsan insan derler idi, insan nedir şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan.
Kusura bakmayın, ormanlar yanıyorken güzel kokmuyor bana lavantalar.
Bütün evlerimiz yandı. Böyle dışarıda kaldık.
Durum bu, gördüğünüz gibi her yerimiz yandı.
Ortalık adeta ateş topu gibiydi.
Orman yanıyor, ciğerlerimiz yanıyor.
Ama şu taraftan bir tane daha geliyor. Şimdi biz ne yapacağız bilmiyorum.
Üç tane çocuğum var, hanım da öldü.
Ya Allah'ım yarabbim, bir tane daha geliyor. Şimdi ben bu son kalanları nasıl kurtaracağım, gözünüzü seveyim.
Uzun ince bir yoldayım.
Gidiyorum gündüz gece.
Herkese merhabalar. Antalya, Didim, Adana ve ülkemizin çeşitli yerlerinde çıkan yangınları üzüntüyle takip etmekteyiz. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışacağız ve bu hafta çeşitli yerlere ziyaretlerimiz olacak. Rabbim beterinden saklasın ve bu acıyı bize bir daha göstermesin. Tüm Türkiye'mize geçmiş olsun diliyorum. Kendinize iyi bakın.